Hey Siri, çekim modu aç. Yeşil Teknoloji YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Sonoff'un birçok akıllı ürünü var. Gördüğünüz gibi önümde bir sürü ürünü bulunuyor. Bugün odada yapmış olduğumuz bu otomasyonu da bu ürünlerle birlikte başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Siri uyumu da var. Ayrıyetten bu cihazların Google Asistan ve Amazon Alexa uyumu da bulunuyor arkadaşlar. Bugün bu odada yapmış olduğumuz otomasyonda N S panel kullandık. Bu N S panel dokunmatik bir ekrana sahip. Bugün genel olarak bu ürünü size tanıtacağım. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. Fiyat performans bir ürün. Üzerindeki dokunmatik panel sayesinde sekiz adet cihaza komut vermenizi de ayrıyetten sağlayan bir cihaz. Üzerindeki iki adet buton sayesinde de odanızdaki iki adet ayrı ayrı aydınlatmayı da yakma olanağı size sunuyor. Üzerindeki dahili termostat sayesinde kombinize uzaktan tetikleme de gönderebiliyorsunuz. Birazdan bu cihazların size montaj aşamalarını da göstereceğim. Ayrıyetten kombi kısmına montaladığımız beş voltluk bir röle var. Bu kuru kontak röleyi de size nasıl bağlanacağını göstereceğim. Bu sayede bu cihazda ayrıyetten akıllı bir termostata da sahip olmuş olacaksınız. Uzaktan erişilebilir akıllı bir termostatınız da bu cihazla birlikte gelmiş oluyor size. Üzerindeki menülerde odanın normal sıcaklığını görebiliyorsunuz. Dış sıcaklığı görebiliyorsunuz. O gün içerisindeki en düşük ve en yüksek sıcaklığı görebiliyorsunuz. Ayrıca üçüncü menü sayesinde de dediğim gibi termostat ekranımız var. Bu termostat ekranından sıcaklığı artırıp düşürebiliyoruz veya otomatik moda alarak istediğimiz setteki sıcaklığı yakalamasını sağlıyoruz. Bir diğer cihazımız da akıllı prizimiz arkadaşlar. Bu cihazları daha sonra tek tek tanıtacağım için çok üzerinde durmayacağım. Bu akıllı prizle lambaderimizi çalıştırıyoruz. Onun dışında arkadaki tablomuzda akıllı bir röle vasıtasıyla ayrıyetten tetikleme olanağına sahibiz. İstersen Ömer arka kısımdan tek tek bir yakıp söndürür müsün? Evet, gördüğünüz gibi tablomuz söndü. Diğer lambaderimizi de söndür. Evet, lambaderimiz de söndü. Bunun dışında cep telefonunuz vasıtasıyla veya Amazon Alexa ile birlikte senaryolar oluşturup bu senaryolara göre çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Mesela şu anda biz çekim modu aç dedik. Çekim modunu da ayrıyetten kapatabiliyoruz. Hey Siri, çekim modu kapat. Evet. Çekim modu kapat dediğimde de arkadaki tabloyu ve lambaları kapatıyor ve tavan lambalarımızı yakıyor. Tavan lambalarını kapat. Evet, gördüğünüz gibi tavan lambalarını da ayrıyetten akıllı komutlarla açıp kapatabiliyoruz. Gerçekten fiyat performans bir ürün arkadaşlar. Bu fiyata akıllı bir termostat alabilirsiniz ancak. Bunun sayesinde evinizi yavaş yavaş ekonominize göre ekstra röleler alarak akıllı hale getirebilirsiniz. Akıllı bir perde motoru alarak perdelerinizi açıp kapatabilirsiniz. Solenoid valfler kullanarak mutfağınızdaki doğalgazı, suyu bu şekilde dışarıdan açıp kapatma imkanınız da bulunuyor arkadaşlar. Bu videomuzda öncelikle N S panelimize bir nötr kablosu çekmemiz gerekiyor. Bunu daha önce çekmiştim. İsterseniz o kısımla videomuza devam edelim. Öncelikle aydınlatma butonumuzu sökerek işleme başlıyoruz. Butonumuzu söktükten sonra butonun kablolarının bulunduğu bu hat içerisinden bir kabloyu yollayarak bu hata kadar gidiyoruz. Bu hat içerisindeki ev tesisatlarında mavi kablolar nötrdür arkadaşlar. Buradan bir adet kablo nötr bağlantısı yaparak alt kısma nötr bağlantısı götürüyoruz. Yani iki yüz yirmi volt ev ceryanını aydınlatma butonunun bu hatının içerisine getirmiş oluyoruz. Çünkü cihazımız iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Cihazımızda faz ve nötr olmak üzere iki kabloyu yan yana bu şekilde bağlıyoruz. Yanındaki kabloları da out çıkışına sırasıyla bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tavan aydınlatmalarımızda açıp kapatma olanağımız bulunuyor. Enerjiyi verdikten sonra ekranımızda bir refresh ekranı dönüyor arkadaşlar. Telefonumuza eWeLink uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. eWeLink uygulamasını açtığımızda şu anda da ekrana yansıtıyorum. Gördüğünüz gibi burada lambader, tablo, temperature, humidity dediği buradaki ayrıyetten isterseniz satın alabileceğiniz ekstra bataryalı, pilli, istediğiniz yere konumlandırabileceğiniz sensörler bulunuyor. Bu cihazları da Zigbee Bridge dediğimiz bir köprüyle ulaşmanız gerekiyor. Bu cihaz Wi-Fi ile çalışıyor. Zigbee üzerinden bu cihazlarla ara ara haberleşmeler sağlıyor. Pilli ürünler olduğu için belli aralıklarda bilgiyi transfer ediyor bize. Bu ürünleri ayrıyetten bir video olarak oluşturacağım. Zigbee ürünleri neden kullanmalıyız, nasıl kullanmalıyız, onları da ayrı bir video içerisinde değineceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımızda lambader yazıyor. Hemen buradan bastığımda arkamdaki lambader kapandı. Şu an açtım. Tabloya bastım. Tablo kapandı. Şu anda açıldı. Hemen sağ tarafta senaryolar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm cihazları aç, tavanı kapat, tümünü kapat, tavan aç, kombi aç, kombi kapat, çekim kapat, çekim aç. Yani şu anda çekim modumuz ve çekim modundan çıkma modumuz. Burada senaryo olarak ben oluşturdum. Bu senaryoları nasıl oluşturuyorsunuz? Artıya tıklıyorsunuz. Eğer yazıyorsunuz. Gerçekleştirmek için dokun diyorsunuz. Ekle dediğinizde akıllı senaryolar, akıllı cihazlar var. Akıllı cihazlardan mesela N S panelin üzerindeki bilgisayar tarafında olan e, lambadan bahsediyorum şu an. O şekilde kodladım.
Açık diyorum, kaydet diyorum. Mesela şu şekilde kaydet deyip buradan kaydet dediğimde senaryoya tıkladığımda veya sesli komut verdiğimde bu üzerimdeki aydınlatma yanacaktır arkadaşlar. Kaydetmeden çıkıyorum. Bunu Siri'ye nasıl aktarıyoruz? Hemen üst kısımda Siri ekle kısmı var. Siri ekleye bastığınızda senaryoları bu kısımda görüyorsunuz. Bu senaryoların üzerindeki eklendi kısmında normalde tik kısmı oluşuyor. Buraya basıyorsunuz. İstediğiniz cümleyi orada söylüyorsunuz ve o cümle o senaryoya kaydolmuş oluyor. O cümleyi söylediğinizde Siri'ye o senaryoyu aktif etmiş oluyor. Bir cihaz eklemek için alttaki artı ikonuna tıklıyorsunuz. Artıya tıklıyoruz. Hızlı eşleştirme, bir cihaz ekle veya birçok cihaz ekleyecekseniz buradan ekleyebiliyorsunuz. Wi-Fi'mizi seçiyoruz. Burada şifremiz yer alıyor. Sonrakiye tıklıyoruz. Burada hemen cihaz taramaları başlıyor. Şimdi N S paneli ekleyeceğimiz zaman N S panelin alt kısmında iğne ile basabileceğimiz bir switch var. Bu switch'e basılı tuttuğumuz zaman bir süre yirmi saniye kadar bu cihazı sıfırlamış oluyoruz. Sıfırladığımız cihaz ve yeni cihazımız başladığında buradan cihaz aranıyor kısmında buluyor cihazı ve aktif ediyor. Çok kolay bir yapısı var. N S panelimiz Avrupa standartlarında bir ürün olduğundan boğatımızın içerisine sığmadı. Biz bu boğatın içerisinde bir işlem yaptık. Kırma işlemi yaparak N S panelimizi içeriye oturtturduk. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ayrıyetten Avrupa standartlarında bir priz boğat sisteminiz varsa kenar kısımlarındaki kolayca montalanabilir iki adet vidayı sıkarak N S panelinizi oturtabiliyorsunuz. Materyal kalitesi olarak gayet iyi. Ekran dokunmatik hassasiyeti iyi. Geçişlerde biraz yavaş arkadaşlar. Menü geçişlerinde bir kere kaydırdığınızda bir iki şeklinde sayıp tekrar kaydırmanız gerekiyor. Peş peşe kaydırma imkanınız yok. O kadar hızlı bir ekranı bulunmuyor. Bunu da söyleyeyim. N S paneli nasıl montaladığımızı gördük. Kombi bağlantısını nasıl yapıyoruz? İsterseniz o videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kombiye kontak verebilmek için bu şekilde beş volt bir kuru kontak kullanıyoruz Sonoff'un. Gördüğünüz gibi üzerinde bir switch var. Buna basılı tuttuğunuzda da manuel olarak kontak veriyor. Buradan telefonunuza ve sisteme dahil ediyorsunuz ve kuru kontak vermeyi sağlıyor. Buradaki kombinin kuru kontak kısmına, klemensine direkt buradaki kuru kontak uçlarını bağlıyorsunuz. Buradaki beş volt kısmına da diğer kısmı bağlıyoruz. Burada bir adaptör koydum içerisine ki beş volt verebilmek adına harici olarak beş volt besledim. Kullanmadığım bir adaptörü içerisine koyarak bu şekilde besledim ve kuru kontak vermesini sağladım sistemin. İsterseniz N S panelimize yakından bir göz atalım. Menüsünde bir gezinelim. Nasıl bir ürünmüş yakından görelim.
Evet arkadaşlar, N S panelimiz bu şekilde. Üzerinde senaryoları ve direkt cihazları bu kısma uygulama üzerinden, cep telefonu üzerinden koyma imkanımız bulunuyor. Hemen kaydırdığımızda gördüğünüz gibi sol tarafta yirmi derece dış sıcaklığın olduğunu gösteriyor. on derece ile yirmi derece arasında da dış sıcaklığın olabileceği ihtimallerini gösteriyor. yirmi dört derecede şu anda oda sıcaklığımız var. Saat on dokuz yirmi yedi, ikinci ayın yirmi altısı pazar, yani İngilizce Sunday olarak gösteriyor. Buradaki butonlardan bastığımızda gördüğünüz gibi aydınlatmaları yakıp söndürebiliyorsunuz. Burada senaryolarımız var ve en önemli kısım burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik modda yirmi üç dereceye setledik N S panelimizi. Bunu manuel moda alabiliyoruz. yirmi yedi derece gördüğünüz gibi. Hemen düşürelim. yirmi üç yaptık. Evet, yirmi dört diyorum. Buradan artırıp azaltma imkanınız var. Gördüğünüz gibi kombimiz şu an aktif hale geldi. Burada ısıtıcı amblemi çıktı ve aktif hale gelmiş bulundu. Otomatik moda alıyoruz. Oda sıcaklığımızı yirmi üç derece istiyoruz. Otomatik modda direkt yirmi üç moda geçti. Direkt yirmi üç dereceye geçti arkadaşlar. Kombinin iç kısmında gördünüz. Oradaki kuru kontak yapı sayesinde kombiye start verebiliyorsunuz veya durdurabiliyorsunuz bu kısımdan. Yukarıdan aşağı kaydırdığınızda da burada şu şekilde kısıp ekranı açabiliyorsunuz. Sleep kısmında ne kadar süre sonra ekranın kısılmasını istediğinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz ve yirmi dört saat ve on iki saat olarak ayar yapabiliyorsunuz. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda da eski ekrana dönüş yapıyor. En güzel ekran bu arkadaşlar. Normal zamanlarda bu ekranınız kalabilir. Hemen senaryolara geçelim arkadaşlar isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi burada lambader ve tablo şu anda yanıyor. Bunları manuel olarak buradan bu ekrana koyduğumuz için kapatıp açabiliyoruz. Çekim aç, çekim kapat. Şu anda biz normalde tamamen kapalı moddayız. Çekim aç diyorum. Hemen geldi. Çekim kapat diyorum. Tavan lambalarını açacak burada. Tüm lambaları kapatıp tavan lambalarını açtı. Kombi aç, kombi kapat olarak da iki senaryo buraya ekledim. Boş olduğu için. Siz buraya sekiz tane cihazınız varsa senaryo yerine tek tek cihazları ekleme durumunuz var. N S panelimiz bu şekildeydi. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bir aydınlatma butonunun yerinde daha şık bir ürün bizi bekliyor. Fiyat performans bir ürün olduğu için de size bu ürünü tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim. Ciddi olarak söylüyorum. Bu ürünü sizin de çok beğeneceğinize eminim. Çok uygun fiyatlara evimizi bayağı bir akıllandırmış bulunuyoruz arkadaşlar. Kombimizi açıp kapatabiliyoruz. İşte lambalarımızı açıp kapatabiliyoruz. Tek tek lambaderle tabloyu ayrı ayrı yakıp söndürebiliyoruz.
İstersek bu priz sayesinde bilgisayarımızın enerjisini kesip verebiliriz. Elimizde birkaç ürün daha var. Bu ürünlerle de ekstra senaryolar oluşturabiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.